Arkadaşlar merhabalar. Bu haftaki videomda, yani rehberlik videom arkadaşlar, ya da daha doğrusu bu hafta ne yapmanız gerektiğini içeren bir video. Ee, bu hafta ne yapacaksınız arkadaşlar? yirmi dokuzunda başlayan arkadaşlar, yani Haziran'ın yirmi dokuzunda programa başlayan arkadaşlar için söylüyorum arkadaşım. Bunu sakın ama sakın unutma. Yani iki program e, bahsettik ya, iki programdan bahsettik ya, yaptık ya daha doğrusu. Bir de mezun grupları için bir program başlatmıştık. Bu yirmi dokuz Haziran'da başlayan arkadaşlar için söyleyeceğim bunu. Bu hafta çok fazla konuşmaya gerek yok. Ee, bu hafta ne yapacaksınız arkadaşlar? Kaçıncı haftadayız? dokuzuncu haftadayız. dokuzuncu haftaya bakıyoruz. dokuzuncu haftada, dokuzuncu haftada şurası arkadaşlar. Buradaki şeye bakmayın, otomatik yazmıştım. Bu hafta full acil geometri çözeceksin. Ondan sonraki haftada full yine acil geometri çözeceksin. Hatta bu haftanın devamı şurada arkadaşlar. Full acil geometri çözeceksiniz. Yani iki hafta boyunca acil geometrinin üçgenlerini bitireceksiniz. Hocam ben bir haftada bitirdim. Önemli değil. Önümüzdeki hafta geometri çalışma, farklı bir ders çalış. Matematik çalış mesela. Tamam mı? Yalnız senden iki hafta, hatta bu iki haftayı e, acil geometriyi sen on dört gün boyunca şey yapabilirsin. E, bir programa oturtturabilirsin. Mesela şu testleri şu gün çözeceğim, bu testleri bugün çözeceğim. Yani o programı da ben yapmayayım istersen. Kendiniz de biraz bir şeyler yapmaya alışın. E, kendi kendinize de bir plan program yapsanız sizin açınızdan daha iyi olur. Tamam. Yani her şeye de alışmayın yani. Her şeyi hazırda beklemeyin daha doğrusu. Neyse. Arkadaşlar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyeceğim. Evet, üçgenlerde öyle. Aslında üçgenler konusunu bitirdik. Sen geometrinin yarısından fazlasını bitirdin. Bundan sonraki konular nedir? E, dörtgenler, çember, e, ondan sonra katı cisim, analitik geometri ve çember analitiği. Arkadaşlar bakın, üçgenler konusunu bitirdik ve bayağı da bir konu saydık. Bundan sonraki konuları da üçgenler bilgisiyle çok rahat bir şekilde yapacaksın. O yüzden gönlün, gön, e, gönlünü rahat tut. Sen üçgenleri bitirdin. Şimdi benim programıma da uyduysan iki kitap, e, geometrinin ilacı, sonra orta seviyede bir kitap ve şimdi de son nokta vuruşu yapacak olan acil geometriyi bitirdiysen eğer, bitirirsen eğer e, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksın ve bundan sonraki konuları da çok rahat bir şekilde yapacaksın. Hiç merak etme, dörtgenlere başladığımız zaman da bunun farkına varacaksın. E, dörtgenlere başladığımız zaman da hep söylüyorum arkadaşlar, aslında biz üçgenlerin tekrarını yapmış oluyoruz. O yüzden rahat ol. E, üçgenleri de inşallah programıma da uymuşsundur. Yani çoğunlukla uymuşsundur. E, bu iki hafta boyunca da eğer geometriyle ilgili acil geometriyi de çözersen süper bir noktaya geleceksin. Hiç merak etme. E, üçgenler burada böyle mi kalacak? İlerleyen zamanlarda belki e, şeyleri de ayraç yapacağım mesela. Ayraçlarla bir hatırlatma yapacağım. Yani ayraç yöntemiyle bir e, size özet geçeceğim arkadaşlar. Ama zamanı şimdi değil. E, biraz dörtgenlerin bitmesine yakın zamanda yapabiliriz onu. Çünkü üçgenleri daha yeni işledik. Hatırlayınca, hatırlat, hatırlanacak bir konu şu anda yok diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Her şeyi yapacağım. Siz hiç merak etmeyin. Yeter ki sizler Ee, iyi bir şekilde çalışmalarınıza devam edin. Ee, sizin için her şeyi yapacağıma zaten buradan söz vermiştim. Yine bunun sözünü de veriyorum. Ya elimden gelen her şeyi yapacağımın sözünü veriyorum arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Bismillah deyip e, saat onda yayınlanıyor bu, bu video. Bismillah deyip şuradan acil geometriyi bir açın bakalım. Acil geometriyi de çözün. Bilgilerinizi şöyle bir ölçün, sınayın. Ee, yapacaksınız. Büyük ihtimalle çoğunluğunu yapacaksınız. Yapamadığınız soruların da çözümlerine zaten yine kanalımda ulaşacaksınız arkadaşlar. Tamam. Haydi bakalım. Ee, başarılar diliyorum size. Ee, yalnız haftaya rehberlik videosu sizin için yayınlamayacağım. Çünkü niye? İki hafta boyunca acil geometri çözeceğinizi zaten söyledim. Tamam arkadaşlar. Evet. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.